Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte eşime Tofaş'ta araba sürmeyi öğretiyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Bu videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tek ricam budur. Bugün çek etrafımızı, bomboş bir yerdeyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bayan doktora yani eşime araba sürmeyi öğreteceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi eşim bayan doktor burada. Kendisine önce bir videoya hoş geldin diyelim. Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum.
Kamera orada.
Hoş buldum. <laughs>
Oğlum heyecanlanma lan.
Bugün ne yapacağız?
Bana araba öğretecek Şahin'de.
Evet, gel gör ki ben de isterdim BMW'de Ferrari'de öğreteyim ama biliyorsunuz biz bir kaza geçirdik arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi alırız. Ekipten bir arkadaşımız. Biz de içindeydik, 6 kişilik bir kaza geçirdik. Arabamız gitti bitti. Neyse, bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bizleri arkadaşlar. Daha fazla yengenizle video istiyorsanız da mutlaka beğenin. Bu videoya 5000 like bekliyorum sizden. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu ne?
Şahin.
Ben kimim lan?
Ha, bu da kardeşim.
<laughs>
Arda hoş geldin. Sakar bebek arkadaşlar bu da kendisi.
Ben sakar bebeğe benzemiyorum.
Videoya da dahil olacak. Şimdi buradan çıkabilirsin.
Tamam ben gidiyorum arabaya.
Çık yürü arkaya bir. Suriyeli seni. Hadi başlayalım o zaman, gel. Hanımefendi öncelikle şöyle kapınızı açayım. Bak incelik gör, incelik.
Ay teşekkür ederim.
Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içerisindeyiz. Meloş Hanım, bayan doktor hanım, ne düşünüyorsunuz öncelikle?
Heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Tabii ki.
Evet, ilk defa Şahin.
Bu arada bunda sürmeyi öğrenirsen her şeyi sürersin, onu sana söyleyeyim.
Tamam.
Evet, ilk yorumunu alayım. Araba nasıl duruyor sence?
Araba güzel ya, sevdim ben.
Allah, Şahin'e güzel dedi arkadaşlar.
Adanalıyım isterim.
Şaka bir yana, araba arabadır. Neyse hadi başlayalım o zaman.
Hadi hadi başla.
Vites neresi?
Bu.
Tamam, direksiyon, gaz, debriyaj, fren.
Bura. Şura. Bura. Bura.
Bu ne?
Ne bileyim ben.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi öğrenmemiş daha onları. Aşkım bu araç sürebileceğin en zor arabalardan bir tanesi. Direksiyon çünkü hidrolikli ve bildiğin arabayı hissedeceksin sürerken. Hadi bakayım, önce ne yapıyoruz?
Debriyaja basıyor.
Ya önce bir aynalarını kontrol et ya arkadaşlar. Bu iş zor gibi olacak.
Tamam evet, arkamı görüyorum.
Evet. Daha makyaj yapacak. Ben de makyajımı yapayım. Arkadaşlar bu arada sırf sizin için tıraş oldum, yemin ederim. Daha fazla böyle video için de beğenin. Hep beğenin diyorum ben. İnsan der ki biraz farklı bir şey söyle abi. Ne bileyim, like da atın, yorum atın.
Yeter lan yeter! Abone olun, abone abone. Bak abonemizi al, 100.000 abone olacağız.
Aynen. Hadi başlayalım o zaman.
Bana ayarla.
Bu arada bakın JBL'imiz de var.
Bir dakika.
Şahin deyip geçmeyin.
Tırlar var ya.
Önce bir arabamızı boşal bakalım.
Meloş abla.
Debriyajımıza
Boş.
Al kırdım kırdım.
Meloş abla sen şu an bir şey unuttun.
boşta.
Hadi git.
Evet, şimdi arabamıza güç verelim.
Ama debriyaja basmam lazım.
Tamam, bas o zaman.
Hareket et.
Çevir şimdi kontağı. Yavaş da gaz vereceksin.
Ben çok kısayım.
O kadar gidiyor, yapacak bir şey yok.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Bu şahin çünkü.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu videoya toplam 7000 like bekliyoruz.
El frenini de indiriyor, vay be. Aşkım indiremiyorsun el frenini. <laughs>
İndirdim. Evet çalışmadı, niye?
Niye çalışmadı sence?
Ha, gaz vereceğim.
Önce kapat. Oo.
Oo. <laughs>
Çalıştırdı.
Şimdi biri atacağım.
Önce ne yapıyoruz? Ama sağ solumuza bakalım değil mi?
Alırsan Toros, olursun horoz.
Bu kötü ya, ben ilk line istiyorum. Passat.
Gitti mi?
Aa, stop etti.
Ana.
<laughs>
Stop etmedi hala. Önce debriyaja sonuna kadar bas. İki elle atıyor arkadaşlar.
Gitmiyor.
Gitmiyor. <laughs>
<laughs>
Aşkım boşal önce.
Boşta.
Tamam, debriyaja sonuna kadar bas.
Sonuna kadar bastım.
Sola çekip ileriye ittir.
Sola çektim.
İttir, evet. Bir de şu an çekmeyen debriyajdan.
Çekmiyor. Dur.
Şimdi yavaş yavaş debriyajdan çekerken gaz ver. Önce bir gaz ver biraz. Bak bakayım arabaya. O kadar değil. Lan!
Allah!
Yavaş yavaş sür, sola çevir.
Abi dur.
Allah! Yavaş yavaş ol.
Yavaş yavaş. Öldü.
Sağa çevir. İki at, iki at, iki at.
Lan. İki at lan. Lan.
Bas debriyajı, iki at. Ne yapıyorsun, motora bağırma. Motora bağırma, iki at. İki at, iki at. Sakin, iki çek geri çek. Çek geri çek, geri çek. Bas gaza.
Abi lan dur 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 dur. Dur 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 dur.
Dur. Dur dur dur.
Bir iki abla ben süreyim ben süreyim ben süreyim ben süreyim.
Dur ya.
Tamam dur dur. Dörtlümüzü yakalım önce. Allah'ım az önce ölüyorduk. Arkadaşlar videoyu beğenin. Aha stop etti.
Stop.
Yo etmedi.
Abi altıma sıçtım.
<laughs> Yo gitti.
Ben iniyorum abi.
Ya da o kadar konuşuyorsun da sen sürmeyi biliyor musun Şahin'i?
Biliyorum.
Dur dörtlümü yap.
Sen Şahin sürmesini biliyorsun.
Ben istop ettirirsem kafamı sıfıra vuruyorum.
Bir dakika ortada kaldık arkadaşlar.
Aha.
Aşkım bir dakika bir dakika bir dakika dur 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 dur.
Büyük konuştu. Büyük konuştu.
İstop ettirirsen sıfıra vuruyorsun.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Sıfıra vurmayan ne olsun?
Ne olsun? Sakar Bey kanalı artık yok. Yok.
Tamam. Aşkım in aşağı.
Çalışmıyor.
İn aşağı aşkım.
Araba bozuldu, çalışmıyor.
Yo yo çalışır o Şahin. Ona iki vuracağım böyle. Evet Arda sen kaşındın.
Evet.
Arkandan tır geliyor, çabuk bin. Hadi hadi hadi. Ben de hemen yanında biniyorum arkadaşlar.
Şu an boşaldık, tamamdır. Çekelim el frenimizi.
Bizim Samet gelmiyor.
Kameraman arkadaşlar. Samet çok güzel duruyor, poz ver.
İndiremedim.
Tövbe estağfirullah.
Ne oldu?
El freni indiremiyorsun. Onu erkekler indirir böyle.
Zormuş bu. Ben geri almadım yalnız.
Hadi bakalım. Eğer istop ettirirse sıfıra vuruyoruz aşkım yarın kafasını.
Aynen öyle.
Ben de şaplak geçiriyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Elimi ısıtayım şöyle.
Oo.
Hadi bakalım istop geçirecek miyiz? Çok büyük bir şeye girdik çünkü. Attık bire.
Hadi bakayım Sakar.
Araba geliyor lan. <laughs> Oy.
Atladı.
<laughs>
<laughs>
Sıfır gidiyor.
İn aşağı, in aşağı.
Çocukları bizden alalım.
Şimdi sıra Samet'te. Samet de eğer susturursa onun da kafasını sıfıra
Bu taraftan.
Abi
vuruyoruz.
Gel gel sen.
hayır sakın. Ben hiç bilmiyorum ki.
Efsane bir tane geç.
Tamam bak sana
Ben hiç bilmiyorum ama.
Samet sıfır vurmuyor.
öğretiyorum. Şimdi önce arabamızı boşa alalım.
Abo ben sıfıra vuracağım.
Debriyaja sonuna kadar basıp arabamızı boşa alalım.
Tamam. Tamam.
Boşta olduğundan emin ol.
Eminim.
Nasıl eminsin lan?
Emin değilsin.
Lan yürü git manyak mısın?
Sallasana. He.
Aa bak boşta.
Şimdi arabamıza cam verelim.
Lan araba gidiyor.
Lan ne yapıyorsun?
Dese boşalmamış sanırım.
Yazık kafana.
El frenini kaldırıyor bu çocuk. Ne yapıyorsun lan, in aşağı.
Oğlum in lan aşağı, ben geliyorum dur.
İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Ben geliyorum ben de.
Tamam.
Ben.
Samet de sıfıra vuruyor.
İlk ben geleyim mi?
Sıra bayan doktorda.
Hayır hayır ben daha sıfıra vurmuyorum ya.
Hayır. Tabii.
Çekil. Ben süreceğim. Siz beceremiyorum.
Gelmeni abla.
Evet aşkım, önce arabamızı kapatalım. Ya ne kadar zormuş arkadaş. Ehliyet sınavına girdi, 3 kere kaldı ya. Instagram'dan takip edin bari, bana mesaj atın, sevineyim arkadaşlar.
Abi bu video hakkında ne düşünüyorsun?
Video hakkında ne düşünüyorum? Çok güzel video olacak. Az önce ölüm tehlikesi geçirdik ama videoyu beğenin. Her şey sizin için arkadaşlar, yemin ederim.
Bunu bana ittirin ya.
Olmuyor olmuyor.
Ya hadi artık sen de ya. Aşkım önce
<laughs> Ayağım debriyaja yetişmiyor yemin ederim.
tam birazcık öne gelebilirsin. Öne oturabilirsin. Aynen öyle. Çevirip gaz verelim. Yes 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 yes.
İşte bu. Oo, bir yavaş çevir bakalım sonuna kadar. Ne yapıyor? Canını alacak.
Egzozu patlattı.
Hayır.
Ciğerini sökerim.
Öyle değil. Heh, bir daha. Egzoza geç. Arabayı susturmazsa çok güzel olacak.
Devam.
Evet aşkım, debriyajı sonuna kadar basıyorsun. Vitesi tutuyorsun. Çevirip ittiriyorsun. Tamam, bir de şu anda. Evet, yavaş debriyajdan çekip gaz veriyorsun. Önce biraz gaz ver. Çünkü bu şahin. Çok yavaş yavaş. Aynen. Gitsin biraz. Debriyaja sonuna kadar bas, ikiye çek. Direkt arkaya çek. Bas, çek. Devam et. İşte bu.
Ye oldu.
Al.
Bir yumurta varmış gibi düşün gazın üstünde. At üçe. Bire çekti.
Allah.
Yarışma oğlum, çek ikiye. Olur bundan olur. Üçü ortaya atıyorsun. Üçü ortaya, araba gelmiyor. Bas. Attı attı. Sen debriyaja bas, ben dörde çekeceğim. Bas debriyaja. Bas. Tamam, yavaşla. Dur dur.
Yavaşla.
Debriyaja bas, üçe çekeceğim. Debriyaja bas. Tamam yavaşla, frene bas biraz. Birden değil, yavaş yavaş. Tamam ikiye çekeceğim şimdi.
Taşa giriyoruz, taşa giriyoruz.
Çok yavaş git şimdi. Bırak, çok yavaş git. Şu an araba sürmeyi öğreniyorsun. Hız yapmana gerek yok. Araba sakin sürülür. Şimdi senden bir şey istiyorum.
Bok bok.
Devam et. Allah çok kötü koktu arkadaşlar. Bu arada boş alan bulmakta zorlanıyoruz. Şu sağa çekelim. Debriyaja sonuna kadar basıp frene basalım. Debriyajı bırakmayalım. Bas, çekme ayağını. Bas. Of.
Allah.
Öyle fren yapılır. Şu aradaki yola girmeni istiyorum ama ikinci viteste ve yavaş gireceksin. Okey? <laughs> Arkadaşlar bakın, hiç bilmeyene bile araba öğretiyoruz. Ben de daha yeni öğrendim.
Hadi bakalım.
Ben hiç bilmiyorum.
Sen zaten el frenini yukarı kaldırıyorsun, aşağı indirmen gerek.
Yorumlara yazın. <laughs>
Heyecanlandırdınız ya.
Aşkım senin yorumlarını alalım. Hep ben konuşuyorum da arkadaşlar. Bayan doktor konuşmuyor.
Yarışta gibi hissettim kendimi var ya.
Gerçekten.
Evet, debriyajı açıyorsun, şey yapıyorsun böyle çat çat yapıyorsun ya, çok hoşuma gitti.
Kameraya bir şeyler söyle kamera.
<laughs> Yorumlara yazın bu arada nasıl sürdüm.
Videoyu izleyenlere ne söylemek istiyorsun?
Nasıl olduğumu bir kere yorumlara yazın, bu bir.
Bu bir...
Ondan sonra <laughs> ikinci, sizleri çok seviyorum.
<laughs>
Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun.
Süper Mario.
Bu arada arkadaşlar bu arabayı modifiye ediyoruz. Alperen Sağlam kanalda, yani bu izlediğiniz kanalda mutlaka abone olun. Çan işaretine basın. Arabanın yeni videoları geliyor. Gümbür gümbür geliyor. Bu arabayı Mercedes yapacağız. Günümüzü uyarlayacağız. Hadi aşkım at bire. Hadi gidelim artık. Let's go. Allah. Yavaş yavaş. Çek hemen ikiye, debriyaja bas. Şuradan gireceksin. Çevir direksiyonu. Yavaş. Çok yavaş gir.
Dur dur dur.
Gaza basma. Çok gaza basma. Frene yavaş bas, debriyaja bas. Buraya geç ne olursun. Sol tarafa çevir. Çok hafif gaz ver. Milim gaz ver. Tamam dur. Yanlış yön, dur. Frene bas.
Abi dur, abi dur, dur, dur.
Frene bas. Debriyaja bas. Evet, arabayı stop etti. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Ya ama nasıl yol burada işte, yanlış yola siz beni soktunuz o zaman.
İnşaat var orada. Buradan girmemiz lazım. Şu aradan sen giremezsin. Şimdi çekil, geç kenara.
Ya ama
<laughs>
Al kırdım kırdım.
El freni çek, araba gidiyor. Heh, aferin. Öğrenmiş. Şuradan arabayı çıkartalım, devam ediyoruz. Önce arabamıza can veriyoruz.
Buradan çık.
verdin ya.
Hadi atla Johnny. Gidiyoruz. Ey aşkım, sence nasıl sürdün?
Bence güzel sürdüm, harikaydım. Benden iyisi yok.
Yola bak bey, maşallah. Şahinimiz de gidiyor ha.
Aa, köpek var.
Oğlum bu yol nereye gidiyor lan? Şimdi şurada güzelce eğleneceğiz arkadaşlar.
Hem
Bu arada bakın, bu video trafiğe kapalı bir alan arkadaşlar. Buradaki yolu kullanan çok sayılı insan var.
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Beni kaçırın. <laughs> Çekil. Ben eve yürüyerek gidiyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla eğlence videosu için videoyu beğenip yorumlara hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Like'ları alın.
Şahin de sürdün be.
Sürdük vallahi.
Sürdük be. Hadi videoyu beğenin.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.